11 ayın sultanı, kıymetlidir her anı, süslersin şu cihanı, hoş geldin ya Ramazan.
Secdeye varan başla, gözlerden akan yaşla, Müslüman arkadaşla ne güzeldir Ramazan.
Rab'dır ağrı dindiren, bu ayları döndüren, büyük sevap kazanır, yetimi sevindiren.
Tohumunu at da gel, arpa buğday sat da gel. Uyan hey ağam uyan, orucunu tut da gel.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek, mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek.
Hak olmalı sözümüz, ak olmalı yüzümüz. Orucu tam tutalım, pak olmalı özümüz.
Rabbimizin nimeti hiç ölçülmez kıymeti, Ramazan Şerif'te saçar bolca rahmeti.
Sahur vakti uyanın, bereket dolsun canın. Birlikte tutalım oruç, temizlensin her yanın.
İşte iki büklüm üstündedir davul yüküm. A benim ağlarım selamün aleyküm.
Oruçta olur vefa, bizlere verir sefa. Mevlamıza hamdolsun, her nefeste bin defa.
Bir ekmek paylaş dostla, Ramazan huzurla, dostlukla kardeşlik yayılsın dünyaya. Herkes katılsın bu duaya.
Gecenin nuruyla sahur vakti, sabırla başlar ibadet saati. Rabbim duaları kabul etsin, bize af ve rahmetini versin.
Günahın olsa yığın, yine de ona sığın. Gazabından fazladır rahmeti Allah'ımın.
Uyumasın gözümüz, doğru olsun sözümüz. Her iki cihanda da ak olmalı yüzümüz.
Hayırlı Ramazanlar.
Gökyüzünün melekleri devran eder felekleri. Bu ayda ikram edenin zayi olmaz emekleri.
Gafleti atmak gerek, orucu tutmak gerek. Sahura kalkmak için vaktinde yatmak gerek.
İnananlar oruç tutar, gönüller hep bir atar, sevinir hep müminler, Allah diyenler artar.
Sofrada fakir olsun, tabağı çukur olsun. Karnı doyduktan sonra duayı okur olsun.
Rabbimizin nimeti, ölçülür mü kıymeti? Bu ayda müminlere saçar bolca rahmeti.
Ne uyursun, bu uykudan ne bulursun? Al abdest, kıl namazı, cenneti alayı bulursun.
Rabbimizin ihsanı, 11 ayın sultanı. Hoca gafleti bırak, Kıymetlidir her anı.
Sahur vakti emindir, hoşaf suyu serindir. Aman eli çabuk tut, yetimi sen sevindir.
Salih olan seçilir, gök kapısı açılır. Oruçlunun üstüne ne rahmetler saçılır.
Herkes sabırla bekler, zayi olmaz emekler. İftara geliyoruz, hazırlansın yemekler.
Şükür bu ayı girdik, akşam hilali gördük, sevinçlere gark olup yüzü secdeye sürdük.
Kavuştuk Ramazan'a hem de büyük ihsana. Bu ayda oruç tutmak huzur verir insana.